Fragman başlar başlamaz, o ağır, derin, sanki içi dolu bir sessizlik hemen tüm atmosferi kaplıyor, karakterlerin yüzlerindeki gerginlik, gözlerdeki kırık ışık, nefeslerin yarım kalışı, hepsi yaklaşan büyük fırtınanın ayak sesleri gibi, sanki herkes bir kararın eşiğinde duruyor ama kimse o adımı atmaya cesaret edemiyor. Bir sahnede kamera yavaşça yaklaşırken, bir karakter gözlerini kaçırıyor, dudakları titriyor ve tam bir şey söyleyecek gibi oluyor ama görüntü kesiliyor. O küçük, duraklayan an bile çok şey anlatıyor, çünkü bu bölümde söylenmeyen sözler, söylenenlerden daha büyük bir kriz yaratacak gibi. Ardından hızlı bir geçiş geliyor, yüzlerde şaşkınlık, öfke, kırgınlık birbirine karışıyor, sanki herkes aynı anda hem incinmiş, hem de bir şeyleri ispatlamak zorunda kalmış gibi. Fragmanın ritmi yavaş, durgun ama altında kaynayan dev bir gerilim var, İzleyici her sahnede bir şey olacak duygusunu hissediyor. Sonraki sahnede bir kapının kapanışı duyuluyor, sert, keskin, kararlı, o kapının arkasında kalanlar, önünde duranlar, hepsi arasındaki bağların çözülmeye başladığını gösteriyor. Kamera yüzlere tek tek dokunuyor, özellikle bir çift gözdeki kırılma, fragmanın en güçlü anlarından biri, sanki o bakış, bu kez geri dönüş yok, diye fısıldıyor. Sonra bir çığlık duyuluyor, ardından derin bir nefes, sonra yine sessizlik. O sessizlik var ya, en büyük ipucu orada saklı, çünkü Gelin 291. bölüm fragmanı duyguların artık taşma noktasına geldiğini, herkesin kendi geçmişiyle, kendi gerçeğiyle, kendi kararlarıyla yüzleşmek zorunda kalacağını açıkça gösteriyor. Ve final, kamera yavaşça uzaklaşırken, bir karakterin gözlerine yakın çekim yapılıyor, o gözlerin içindeki hüzün, öfke, kararlılık aynı anda görülüyor, sanki artık oyun bitti, şimdi gerçek başlıyor, der gibi. Fragman tam burada bitiyor, izleyiciyi büyük bir merakla baş başa bırakarak.